Sevgili muhtarlarımız, değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye'nin her karış toprağında hizmet veren yaklaşık elli bin muhtarımızla gönül gönüle vererek yaptığımız işlerden biri de iki bin on beş yılında aldığımız bir kararla on dokuz Ekim tarihini Muhtarlar Günü ilan etmekti. Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. Bilindiği gibi milletimizin teveccühüyle Cumhurbaşkanı görevine ilk seçilişimizin ardından iki bin on beş yılı başından itibaren ülkemizin seksen bir vilayetinin tamamından muhtarlarımızla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya gelmeye başladık. Tam elli ayrı toplantıyla ülkemizdeki demokrasi piramidinin tabanını oluşturan muhtarlarımızla zirvesini temsil eden Cumhurbaşkanı arasında samimi ve hasbi diyalog kanalı oluşturduk. Bu toplantılarımızda hasbihal etmenin yanında gerek muhtarlarımızın gerekse muhtarlarımız aracılığıyla pek çok vatandaşlarımızın, mahallemizin, şehrimizin sıkıntılarını çözdük. Sizlerle birlikte geliştirdiğimiz bu yöntemi İçişleri Bakanlığımız bünyesinde ihdas ettiğimiz Muhtarlık Daire Başkanlığı ve Muhtarlık Bilgi Sistemi ile kurumsallaştırarak daha etkin şekilde kullanılabilir hale getirdik. Bu mekanizmalar vasıtasıyla muhtarlarımızın ve muhtarlıklarımızın meselelerinin en üst düzeyde ve tek elden takibini sağladık. Muhtarlarımıza illerimizde vali yardımcısı, büyük şehirlerde genel sekreter yardımcısı, diğer yerlerde ise belediye başkan yardımcısı düzeyinde muhataplar belirlenmesini temin ettik. Yine bu istişareler sayesinde muhtarların en büyük sıkıntılarından biri olan S G K primlerinin devlet tarafından ödenmesini sağlarken muhtar maaşlarında da ciddi artışlar yaptık. Tek tip kimlik belgesinden silah ruhsatı harcına kadar pek çok konuda muhtarlarımızın taleplerinin hayata geçirilmesine vesile olduk. İhtiyaç duyulan yerlerdeki uygun kamu arazileri üzerinde muhtarlık binaları yapılmasının yolunu açtık. Böylece muhtarlık müessesesinin zaten hakkı olan konuma gelmesini temin ettik. Koronavirüs salgını döneminde muhtarlarımızın Vefa Sosyal Destek Grupları bünyesinde gerçekleştirdikleri hizmetlerin altını özellikle çizmek istiyorum.
Mahallesinde yaşayan her bireyin sağlığının takibinden temel ihtiyaçlarının karşılanmasına kadar her konuda ilgili birimlerimize yol gösteren, onlarla birlikte gece gündüz çalışan muhtarlarımıza şükranlarımı sunuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığım döneminde hapis cezası aldığımda birileri güya kendi akıllarınca sizleri küçümseyerek muhtar bile olamaz manşetleri atmışlardı. Biz kendimiz Cumhurbaşkanı olmakla kalmadık, muhtarlarımızı da hak ettikleri konuma getirdik. Muhtarlarımızın da kendilerine olan güvenimizi boşa çıkarmayarak gayretleri ve ferasetleriyle bu konumun hakkını vermeye başladıklarını memnuniyetle görüyoruz. Dünyada bizdeki muhtarlık kurumu gibi yerel demokrasinin böylesine yaygın ve etkin bir şekilde uygulanabildiği pek az ülke vardır. Devletin mahalle ve köy halkı üzerindeki gözü kulağı, eli kolu, sesi nefesi mahalle ve köy ahalisinin de devlet nezdindeki temsilcisi olarak muhtarlarımızda daha yapacak çok işimiz var. Bizim işimiz Türkiye'ye eser kazandırmak. Sizlerin işi de mahallenize, köyünüze sahip çıkmaktır. Mevlana Hazretleri dert insana yol gösterir diyor. Hep birlikte dertli olacağız ki ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı, ne zaman yapacağımızı görebilelim. Biz bugüne kadar muhtarlarımızla yol yürüdük. Bundan sonra da onlarla birlikte yol yürümeye devam edeceğiz. Bu duygularla on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nüzü bir kez daha tebrik ediyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.